Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kendi maskemi kendim tasarlayacağım. Bakın böyle bir maske var. Burada da tam 6 tane rengimiz var. Şimdi maskeyi boyayacağız. Sizde böyle bir şey var mı? Yaptınız mı? Yani nasıl yaptınız? Böyle. Bunu aldıysanız yapabilirsiniz. Ve güzel. Ben de ilk defa deniyorum. Şimdi ilk olarak maskemizi alalım. Ne alsak şimdi? Kaş olarak ilk önce siyah. Siyah kaş yapıyorum. Acaba nasıl bir şey olacak? Merak ediyorsanız sonuna kadar izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi boyuyoruz. Kaşları bitirdik. Şöyle yaptık mı kaşlar bitti. Her boyadığımızda renkler karıştığı için şimdi boyamızı çıkaracağız. Abi çıksana. Çık bakalım. Çıkmadı. Yine çıkmadı ya. Fırçamızı temizledik. Şimdi ben saçını yeşil yapacağım. Yani bir joker gibi bir şey yapacağım. Şöyle boyayalım. Bu arada ben boyarken de siz hemen 2 dakikalığına, hatta 2 dakika bile sürmez, abone olup like atıyorsunuz. Yetmedi. Böyle yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi bunun deliklerini mi yapsak? Şimdi dudağını yapacağım. Dudağı pembe. Yani kırmızıydı.
Şöyle. Bu arada direkt takmıyoruz çünkü ne olacağını siz bilebilirsiniz. Ben de söyleyeyim. Yüzümüze boya bulaşır ve 2 saat çıkarmaya uğraşırsınız. Yani bayağı zamanınızı. Şöyle dudağını yaptık. Fırçamızı temizleyelim. İşte fırçamız temizleniyor. Temizlendi. Şimdi Joker gibi bir şey olacağı için böyleydi. Böyle mi bitti? <laughs> Şimdi burun deliklerini yapacağız. Abi sanki bir şey boyuyorum. Zaten boyuyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Bakalım. Böyle Joker yapacaktım ama vazgeçtim. Bütün renklerle bir şey tasarlayacağım. Böyle. Evet, dudağımız duracak. Çünkü dudağı her zaman pembe olur. Pembe işte kırmızı. Bu da kırmızı olduğu için yaptık. Şimdi ben şöyle alalım. Şu an bunu boyarken aklıma ne geldi biliyor musunuz? Survivor. Survivor'da <laughs> öyle kırmızı takım mavi takım var ya. O aklıma geldi. Birazcık yapalım çünkü renkler çok fazla var. Şöyle yaydıralım. Böyle yaptık. Şöyle. Evet, şimdi biraz daha boyayacağım çünkü bakın arkadaşlar. Şimdiki boyamamız böyle. Buralarda birazcık saçlarımızı biraz önler böyle yeşil oldu. Arkasında şimdi siyah yapacağım. Siyah şöyle alalım. Fazla almayalım ki bitirmeyelim.
Yapıyorum. Çok dikkatli yapmalıyım. Bitti. Gibi bitiyor. Ve bitti. Arkadaşlar yapıyorum yapıyorum, su akıyor bakın. Şimdi bir tane daha siyahımızı alalım. Şöyle masaya dikkat, boyamayalım. Boyadım. Şöyle bakın arkadaşlar, şimdilik böyle oldu. Ama en sonki bakalım nasıl olacak. Çok fazla oldu. Evet arkadaşlar, maskemizi biz tamamlamak üzereyiz. Biz biraz boyadık. Şimdi sonlara geliyoruz. Eğer siz de aldıysanız sabaha kadar, eğer bir kardeşiniz varsanız göremeyeceği bir yere koyabilirsiniz. Çünkü alır, yırtabilir. Bizimki öyle mesela. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Son hali böyle. Evet arkadaşlar, beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Orada like'lara tıklayabilirsiniz ve abone olmayı unutmayın.